Herkese yepyeni bir videodan daha merhabalar arkadaşlar. Hem Minişler Alemi TV'ye hem de Barbieler Alemi TV'ye hoş geldiniz. Bugün aslında Barbie'lerle ilgili olan bir set. Fakat hem minişler hem de Barbie'lerde kullanabileceğim bir Barbie küçük bir set açacağım arkadaşlar. Bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Birincisi kınam gitti. İkincisi elimi kestim. Şu şekilde elimi kestim. Çok kötü oldu ama bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar eminim siz de çok heyecanlısınızdır. Vialand'daki Toy Shop'tan satın aldım. Arkadaşlar arka arkaya 3 video gelecek. Ama bu iki kanalın içinde kullanabileceğim bir şey olduğu için bu videoyu hem Minişler Alemi TV'ye hem de Barbieler Alemi TV'ye attım. Arkadaşlar ben iki tane daha büyük bir set aldım ama bunlar sadece Barbieler Alemi TV için, o kanalı büyütmek için bunları da hep üçünü de bayram paramla almıştım. Yani aldım. Ve çok heyecanlıyım. Vialand'daki Toy Shop'tan aldım dediğim gibi. Hemen açılıma başlayayım arkadaşlar. Ben birazcık böyle aldım yani içinden olduğunu biliyordum. Ama aldığım zaman yine tekrardan bakmak istedim bir daha. Benim öyle bir şeyim vardır. Ondan dolayı arkadaşlar bir daha paketini açmaya çalışmıştım. Böyle oldu. Şimdi tabii ki de yırtacağım. Hiç uğraşamam. Şimdi arkadaşlar sizin hemencik görmeyin öyle. Ay, çok güzel. Evet. Başlıyorum. Evet. Bu. Arkadaşlar setim bu şekilde. Şurada arkadaşlar küçük bir yatağı var. Daha sonra burada gördüğünüz gibi arkadaşlar küçük bir kepeği. Bunun veteriner seti yani bu. Bunun burada bir sürü eşyaları var. Şimdi bunu açacağız. Bunu da kutusunu tabii ki de hemen yırtacağım. Hiç yani ben böyle kutuları özenle açamıyorum. Direkt yırtıyorum. Ayrıntılı tanıtmadım arkadaşlar. Bu sefer kutunun içindekileri hani baştan gördüğünüz için zaten açılımın bir manası kalmayacak. Şimdi ben bunu açmaya çalışıyorum. Çünkü açılmıyor. Barbie'de, Miniş'te hiç açılmıyor arkadaşlar. Öyle bir yapıyorlar ki hele Barbie'leri.
Ay. Arkadaşlar şimdi seti komple açtım. Bayağı zor oldu ama açtım. Şimdi beraber yerleştireceğiz. Ama arkadaşlar ben bu kaydırağı çözemedim nereye koyacağımızı. Yani onun için bunu videodan sonra mı bilmiyorum. Bulamadım çünkü arkadaşlar nereye koyacağız hiçbir fikrim yok. Yani kutuda nasıl gösteriyor acaba? Bakayım. Kutuda arkadaşlar şekilde gösteriyor. Bakın. Bu neresi oluyor? Yani bunun yanı burasıymış. Kaydırak yeri de. Ben bunu buraya denedim. Olmadı. Yapamadım. Yani ben yapamadım. Ben hiç yapamadığımdan dolayı. Arkadaşlar şimdi şu şekilde dursun. Ben takarım sonrasında artık. Olmuyor çünkü ben şu anda takamadım. Videoda bir şey beceremiyorum. Videodan sonra kendim yapıyorum. Onu da anlamış değilim. Şöyle işte arkadaşlar buraya takılıyormuş bu kaydırak, onu öğrendik. Daha sonra arkadaşlar ben bunu çok beğendim. Bu minişler için de çok ideal bir şey. Bakın böyle puf gibi bir yatak. Bundan böyle şu şekilde bir dakika. Köpüşümüz yatabilir. Bunu bu şekilde minişlerde de kullanabilirim. Bu köpek evcil hayvan olabilir ve yatağı da bu olabilir. Gerçekten çok güzel. Bakalım kutusundan. Kutuda sanırım bunun yerine bu olarak gösteriyor ve köpek orada değil ama biz köpeğimizi buraya koyalım. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir küveti var. Bu küveti burada şuraya koyacağız. Şurada takılı olmayacak ama burada duracak bu şekilde. Daha sonra mamayı nereye koyuyoruz? Arkadaşlar aslında istediğimiz yere koyabiliyoruz ama ben şöyle mamayı da şöyle koymak istiyorum. Daha sonra burada banyosu olduğu için tarakla şampuanı da buraya koyacağım. Şampuanı şuraya sabitleyelim. Tarağını şöyle şuraya koyabiliriz. Bakın burada yer var. Ay şunda. Arkadaşlar bu patili olduğu için bu arada ben minişlerde kullanmak istedim. Son bir eşyamız kaldı. Bunu nereye koyuyormuşuz? Buraya. Ha burada çıkıntısı var arkadaşlar. Bunu bir dakika. Şimdi bunu da kırmayayım. Heh tamam. Ha arkadaşlar şöyleymiş. Bunu da böyle bunun yanına koyuyormuşuz.
Ve minik köpüşümüz gelip burada mama yiyormuş. Bir de son bir eşyası var arkadaşlar. Şöyle bir kemik. Bunu ağzına takabiliyor. Hatta çıkıntısı var, ben size göstereyim. Köpüşümüz de bu şekilde. Bakar mısınız arkadaşlar şu tatlılığa? Gel bakalım. Bu şekilde arkadaşlar, bakın çok tatlış bir şey. Ben çok beğendim bu köpüşü. Şimdi birazcık bu setimize isterseniz oynayalım. Oynamadan önce son bir şey daha diyeyim. Bunun adını arkadaşlar ben ne koysam köpük olabilir. Çünkü hani beyaz ya. Köpük olabilir. Sonra ne olabilir başka? Yani köpük olabilir, kemik olabilir. Ama köpük yapacağım. Tamam, köpük burada mamasını yesin. Köpükçüm, canım benim, banyo vaktin geldi. Hav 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 hav. Hav hav da ses de hiç çıkaramam ama. Neyse. Hadi gel tatlım benim. Hadi bıcı bıcı yapalım. Kaydıralım seni ilk önce buradan. Oy oy oy, çık bakalım. Ay düşürdük. Arkadaşlar isterseniz bu burada da durabilir ve tabii ki de burada da durabiliyor. Belki şurada da yatırabilirsiniz. Bu arada ben oynatamadım ama. Burada da yatabilir. Yatağı oraya sığıyor mu bir bakacağım. Sığmıyor. Kesin bilgi sığmıyor. Aslında arkadaşlar ya bir durur musun lütfen? Ters mi takmış? Ters olabilir mi? Yok, çok saçma. Yo, saçma değil. Saçmaymış. Evet. Neyse şu kaydırağı bir çekelim arkadaşlar. Şimdi mamaları bir yakından tanıtayım arkadaşlar. Mama kutusu şu şekilde. Şöyle şöyle şu kadar. Şu çok tatlı bir köpek mama yiyor. Kutusu bu şekilde arkadaşlar. Sonra buraya şunları bir indirip tek tek tanıtabilirim size. Evet. Şöyle çıkarayım. Ay, ay. Ay çıkmıyor. Arkadaşlar bu arada bunun kafası böyle, şurası karton değil. Yani böyle hiç, bunun hiçbir yeri karton değil. Sticker bir yerde yok. Sticker de hiç yok bakın. Bu arada masası da bu şekilde. Burada da duş şeyi var. Bu çıkıyor mu acaba? Bilmem. Çıkıyor. Bakın bu şekilde Barbie buradan elini alıp yıkayabiliyor. Ben bu seti çok beğendim. Size de tavsiye ederim. Bunun fiyatını da hemen söyleyeyim. Bu 35 TL'ydi. Ben size yakından tanıtmayı unutmuşum.
Tanıtalım. Ay, ay elimi kestim. Evet. Arkadaşlar şu şekilde buraya bunun çıkıntısı var dediğim gibi buraya takabiliyorsunuz. Bu arada banyo şeyi de yine çok tatlış. Evet, buraya takabiliyorsunuz arkadaşlar böyle. Burada hani maması koyulmuş. Burada da belki şakacıktan suyu vardır. Mamasını hemen yanına koyalım. Sonra köpüşümüzün de bir de isterseniz buraya kemiğini de koyabilirsiniz. Şimdi köpüşümüzün banyo vakti geldi. Ya da bitti diyelim. Bittiyse isterseniz buraya bunlarla beraber kaldırabiliyoruz. Veyahut da şöyle yan bir şekilde buraya. Yani olabilir. Şimdi köpeğimizin diyelim ki banyo vakti geldi. İlk önce biz burada ne yapıyoruz? Suyumuz ısınana kadar arkadaşlar. Burada köpüşümüz bekliyor. Bize böyle suyumuzu buraya getiriyoruz. Bu böyle ısınmaya çalışırken köpüşün de belki de orada saçları hazırda dursun diye şampuanlıyoruz. Daha sonra köpüşün uykusu geldiğinde bu yumuşacık yatağına yatıyor. Uyuyor. Bazen de sabah belki kalktığında mamasını yemeden önce oyun oynamak istiyor. Bu tatlış kaydıraktan kayıyor. Tabii kaydıraktan onunla düşüyor. Evet köpükçüm, ne söyleyeceksin? Hadi söyle bakalım. Evet arkadaşlar, hem Minişler Alemi TV kanalımıza hem de Barbieler Alemi TV kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Yeniden bayramınız mübarek olsun. Hoşçakalın.